Çalışmalar var, onu konuşacağız. Konuğumuzla birlikte ISS Türkiye CEO'su Cavit Habib bizlerle birlikte. Cavit Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Hande Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Şimdi hizmet sektörünü konuşacağız. Salgın süreci malum, pandemiyle birlikte nasıl bir süreçten geçti sektör, onun değerlendirmesini almakla başlayalım. Buyurun.
Tabii. 2020 yılı tabii ki özellikle başlangıç sürecine baktığımız zaman bir adaptasyon süreciydi. Nasıl bir hayat bekliyor bizi? İş hayatı ne şekilde gelişiyor? Bizim buna nasıl karşılık vermemiz gerekiyor? Tüm bunları çok hızlı bir şekilde inceleyip kendimizi güncellememiz gereken bir dönemden geçtik. Fakat ikinci yarıda gayet daha alışık bir şekilde tüm sektörlere hizmetler devam etti. Tabii ki bunlar ayakta duran sektörlerdi. Yani örneğin tüm okullar kapalıydı biliyorsunuz. İşte spor salonları belirli süreler açıldı ama çoğunlukla kapalıydı. AVM'ler gene kısıtlı zamanlarda çalıştı. Yani değişik sektörlerde farklı deneyimleri yaşadık. Sanayi tarafında da özellikle mesela yemek tarafında gene farklı uygulamalarla öne çıkmak durumundaydık. Sıcak yemekten ziyade kumanya şeklinde daha hijyenik paketlenmiş yemek tarzıyla hizmet verdik. Hani baktığınızda tabii ki genel olarak 2020 %15-20 gibi bir beklediğimiz büyümede geri kalmayı yaşadık süreçlerde. Tabii bunun başında öncelikle sonuçta biz insan gücü satan bir şirket olduğumuz için KÇÖ dediğimiz kısa çalışma ödeneği altında geçen yıl 15 binlere kadar çıkan bir çalışan adedimiz vardı. Bu yılın son 2020'nin gene sonlarına doğru ve bu yılın şu an halen devam eden rakamlarına baktığımızda 5 bine yakın durumda bir KÇÖ çalışanımız var. Bu anlayışta hani biraz daha iyi durumdayız. Haziran'ın ortası ve sonuyla birlikte beklediğimiz açılmalarla da bu yılı gene daha geçen yıldan daha iyi bir şekilde kapatacağımızı düşünüyorum.
Şimdi Cavit Bey, 2021'i de yine detaylı konuşmak isterim. Nasıl başladı sene, normalleşmenin etkisi nasıl olacak onu konuşacağız ama şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi hizmet sektörü dediğimiz zaman birçok alan var ki siz de bahsediyorsunuz. Şimdi bitki bakım, yemek, güvenlik, temizlik, özellikle birbirini dengeleyen alanlar var mıydı? Çünkü şimdi temizlik alanına baktığımızda biraz daha dikkat çeken bir taraf olduğunu gördük. Çünkü salgın dolayısıyla biraz daha şirketler anlamında baktığımızda, genel anlamda da baktığımızda biraz daha ağırlık verildi. Ama ne dersiniz? Burada bir denge söz konusu var mı genele baktığımızda?
Tabii ki yani özellikle dediğiniz gibi hijyen tarafında özellikle pandeminin ilk başlarında sterilizasyon konusunda çok ciddi bir talep oldu. Hatta o ara Sarf malzemesi bulmakta dahi sıkıntı yaşadığımız süreçler yaşadık. Ama bununla birlikte o tarafta gelirimizde ciddi bir artış olmakla birlikte tabii ki örneğin yemek işinde adetlerde çok düşmeler oldu. İşte okullarda, sanayide, hatta ofis binalarında uzun süre kapalı kalan işte bankalar veya şirketler oldu. Orada da şunu söyleyebilirim. Mesela yemekte her ne kadar adette düştüysek de kumanya ve paketlemeye döndüğümüz için aslında fireden avantajımız oldu. Çünkü bu tarz yemek dağıtımında çok daha az fire verdiğiniz için bir şekilde sıcak yemekte size zarar yazan o fire taraflarını paketlemeyle kapattık. Hani genel olarak baktığınızda hem sektörler arası birbirini destekleyen alanlar oldu hem de hizmetler tarafında. Güvenlik veya diğer bahçe bakım vesaire bunlara baktığınızda bunlar çok fazla etkilenmedi veya çok az etkilendi diyebilirim. Çünkü sonuçta güvenlikte hep sabit noktalar ve bu hizmetten pek fazla vazgeçemeyeceğiniz bir noktadaydı. Ama onun dışında ağırlıklı artılarımız hijyen tarafında oldu, eksilerimiz gıda tarafında oldu diyebilirim.
Evet, az önce konuşacağımız konu ki söyledik, aktardık. Sene nasıl başladı? Aslında şimdi bu aylarda normalleşmeyle birlikte var mıdır farklı bir hareketlilik? Ne dersiniz? Buna dair sizin özel çalışmalarınız var mı mevcutta şu anda ya da olacak mı?
Evet. Sene, şimdi tabii aslında ben kendimi biraz da globalle karşılaştırıyorum. Biliyorsunuz biz 40 ülkede faaliyeti olan bir şirketiz. Dolayısıyla hem oralardan aldığım donelerle de Türkiye'deki bizim faaliyetlerimizi karşılaştırma fırsatım oluyor. Biz burada diğer ülkelere göre tabii ki daha artıda başladık. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Asgari ücret artışı biliyorsunuz bizim sektördeki en önemli artış mekanizmalarından biri olduğu için bunu gelirimize yansıtaraktan devam edebilme gücünü aslında sağlıyoruz. Ve bunu çok başarılı bir şekilde yani tüm müşterilerin belirli anlayışlara sahip olarak bize bu konuda destek olduğunu da gördük. Tabii ki şu son kapanış, yani son yaşadığımız 3 haftalık kapanış epey etkiledi. Yani özellikle baktığınızda perakende tarafında, AVM tarafında, çünkü bizim aşağı yukarı 100'e yakın hizmet verdiğimiz AVM var tüm Türkiye'de. Bu AVM'lerde ciddi bir gelir sıkıntısı yaşanmakta. Çünkü kira toplamakta sıkıntı yaşıyorlar. Sonuçta biz de o kiradan kendi ücretlerimizi tahsil ettiğimiz için şu günlerde oralarda maalesef ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Peki Cavit Bey. Buyurun tamamlayın lütfen.
Buyurun, buydu. Evet.
Peki, noktalayalım. Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler ve değerlendirmeler için.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkür ederiz efendim. ISS Türkiye CEO'su Cavit Habib bizlerle birlikteydi efendim. Son olarak hizmet sektörünü konuştuk Kobi platformunda. Burada noktalayalım. Az sonra işin sırrıyla devam ediyor olacağız.